Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, gördüğünüz gibi harika duruyor. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Hırkalarınızda, kazaklarınızda, yeleklerinizde kullanabileceğiniz oldukça şık ve gösterişli bir model gördüğünüz gibi. Modelimin ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim 8 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 8 ve 8'in katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Daha sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Orta kalınlıkta koton bir ip ve 3 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlayacağım. 8 ve 8'in katları demiştim. İki model olarak göstereceğim. 8, 8, 16, bir tane ekstradan atacağım. 17, 2 de kenarlar olacak şekilde toplam 19 ilmek atacağım. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Bu şekilde 19 tane olana kadar atıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. 19 tane ilmeğimizi attık. Buraya bir düğüm atıyorum ve dönüyorum. Burası örgümün arka yüzü. Burada bir sıra ben düz olarak öreceğim. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde hepsini düz olarak örüyorum bu sırayı. Evet. Bir sıra düzümü ördükten sonra dönüyorum. Ön yüzdeyim ve modelimi uygulamaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane düzümü ördükten sonra başını doluyorum. 3 tane daha düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane ördükten sonra burada doladığım ilmeğimi bu 3 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum bu şekilde. Böyle geçirdikten sonra 2 tane daha düz örüyorum. 1, 2. Birinci modelimi yapmış oldum. İkinci modele geçiyorum. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Başını doluyorum. 3 tane daha düz örüyorum. 1, 2, 3. Bu doladığım ilmeğimi bu 3 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum şu şekilde. Daha sonra 2 tane düz örüyorum. İkinci modelimizi de yaptık. Bir tane fazladan attık. Bunu da bu kenarda düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimizi. Döndük arka yüzde. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz bütün ilmeklerimizi. Hepsi bu şekilde ters olarak denk geliyor. Ters olarak örüyoruz hepsini. Sıra sonuna kadar. Evet. Bu şekilde ikinci sıramızın da hepsini ters olarak ördük. Ön yüze geldik ve üçüncü sıramızdayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bir tane düz örüyorum. Bir tane düzümden sonra 3 ilmeğimi şu şekilde yönünü çevirip sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde üçünü birlikte kestik. Daha sonra başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu düzümü çıkartmıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkaracağım. Başını doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Tekrar başını doluyorum. 3 ilmeğimi birlikte sol tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde birinci modelimizi yapmış olduk. Devam ediyorum ikinci modelle. Bir düz örüyorum. Bir düzden sonra 3 ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde yönünü çevirip üçünü birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane ilmekten 3 tane ilmek çıkarıyorum. Bir tane çıkarttım. Başını doladım. Aynı yerden bir tane daha çıkarttım. Başını doluyorum. 3 ilmeğimi birlikte Sol tarafa doğru kesiyorum. İkinci modelimi de yaptım. Ekstradan attığım bir ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu çıkarttığımız ilmeklerimizi de ters, doladığımız ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz sıra sonuna kadar. Bu şekilde hepsini ters olarak ördük. Dönüyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde kestim. Kestikten sonra başını doluyorum. Aynı şekilde bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Burada birleşimi, iki modelimizin birleşimi gördüğünüz gibi 3 tane ilmeğimiz var. Bu üçünü birlikte kesiyorum. Şu şekilde arkadaki iki ilmeğimi arkadan alıp şu şekilde kesiyorum. Daha sonra örmeden aldığım ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Evet, üçlü kesimimizi yaptıktan sonra başını doluyorum. Ne yapıyorum? İki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. İkisini sol tarafa doğru kesiyorum. Tekrar başını dolayıp iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Arka yüzde de hepsini ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Evet, ön yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz örüyorum. Düzümden sonra başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum.
Kestikten sonra tekrar başını doluyorum. 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bu ortadaki 3 ilmeğimizi kesiyoruz. Şu şekilde başını doluyorum. Bu iki ilmeğimizi sol tarafa doğru kesiyoruz. Buraya geldiğimizde başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi ne yapıyorum? Şu şekilde sağ tarafa doğru kesiyoruz. Kestikten sonra başını doluyorum. Buradaki 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum. İlkini örmeden alıyorum. Diğer ikisini şu şekilde kesiyoruz. İlk örmeden aldığım ilmeğimi üzerinden geçiriyorum. Başını doluyorum. İkisini sol tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arka tarafta hep aynı işlemi uyguluyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar ön yüzdeyiz. Modelimizde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz örüyorum. 1, 2. 2 tane düzümü ördükten sonra başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Sol tarafa doğru. Bir tane düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Buradaki modelimizi kapatıyoruz. Devam ediyorum. Başını doluyorum. Burada bu şekilde bir tane düzüm örüyorum. İkinci modele geçiyorum. 2 düz örüyorum. 1, 2. Başını doluyorum. İkisini kesiyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. İki tane düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Arka yüzde hep aynı işlemi uyguluyoruz. Hepsini ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Artırma yaptığım yere kadar olan ilmeğimi 3 ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3. Başını doluyorum. Buradaki 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum. İlkini örmeden alıyorum. İkisini sağ tarafa doğru kesip örmeden aldığımı üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde. Başını doluyorum. Bu aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başını doluyorum. 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum. İlkini örmeden aldım. Diğer ikisini sağ tarafa doğru kesiyorum. Örmeden aldığımın üzerinden geçiriyorum. Başını doluyorum. Buradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde de hepsini ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burası modelimin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelime uygulamaya başlıyorum. Bu şekilde hepsini ters olarak örüyoruz. Evet. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz ve gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Buradan sonra tekrar ne yapıyoruz? Baştaki gibi modelimi uyguluyorum. Modelimin ilerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.